Niye gitmez? Vallahi billahi beş kuruş etmez. Burnu havalarda, tam bir suratsız. Sevda diyarında yolu geçmemiş, hayatı çiğ kalmış, aşkta pişmemiş, bir kez olsun yolu eve düşmemiş. Burnu havalarda, tam bir suratsız. Hem kıymet bilmiyor, hem de yakıyor. Ne yüzü gülüyor, ne de bakıyor. Her gün gözlerine sürme çekiyor. Burnu havalarda, tam bir suratsız. Kendisi bir yerde, fikri bir yerde. Takmıyor hayatı zevk perde perde. Şişirmiş sakızı, bilmez ki nerede. Burnu havalarda, tam bir suratsız, tam bir suratsız. Teşekkür ediyorum, çok sağ olun.